Gordon, it should be coming up to you any moment. Look to the delivery system for your specimen.
Haydi başka.
Oh dear! Gordon, get away from the shutting down.
No, lütfen.
Attempting shutdown. It's not. It's it's not. It's not shutting down. It, it's not.
Dostum dikkat et.
All all of
Arkandayım.
Just the container. Have you ever seen
Tamam, direkt geçelim şu salak yerden de. Ha, bas ona da.
Acele etme. Bizim bak mermimiz de az sana, sana söyleyeyim.
Geldi bunlar.
Mermi az mermi.
Neredesin?
İbn altın arabaya aldım. Dikkat et.
Nothing but chaos
Bak şeye bak o öldürme
Turet var burada. Tureti vurmaya gidiyorum.
Here access password.
Tamam.
Sen de gel böcekleri öldür. Böcekler burada. Tamam, burası temiz. Oha, arkaya uçtu lan.
Uçar acele etme sakin çarp.
Yukarıda eleman var. Ana, camdan attılar adamı.
Greetings.
Oha oha.
Oh no.
Dikkat et ha, ölme. Boşluk var bir tane.
Burada şey var.
Ortaya gel. Bekle ortadan kırık olan kırık olanı geç.
Tamam.
Şimdi geç.
Tamam ha. Tamam tamam. Aşağı mı ineceğiz?
İndin zaten anasını satayım.
Dikkat et, tamam tamam. Şimdi ne yapacağız?
Gir gir.
Ha, buradan bir de aynı yere gidiyor bu değil mi? Gitmeyeceğiz. Buradan gitmeyeceğiz.
Ondan değil şurada.
Karşıya gideceğiz.
Evet.
Tamam. Ha, bu bir daha bir yere kıracağız. Ha, böcekler var. Dur. Sen levyeyle kır, ben tabanca. Tamam. Bir daha kırılacak yer var.
Dur bekle.
That smell.
Demek ki buradan gidilecek bu. Ha. Işığı da açtım. Düşme ha. Bari. Arkanda da var. Ha.
Neymiş bu? Şeymiş, sensör. Buna geçince bize ateş edecek karşıdaki şey.
Şimdi yukarıya çık.
Geçiyorum.
Abi yapacak, yapacak bir şey yok.
Şeyi var, turret var. Böyle gel. Dur. Tamam, indirdim.
Buradalar. Sana söyleyeyim.
İndirdim. Hemen çakacağız kafalarını.
Hayır, muhtemelen buradalar.
Gel. O aşağıdalar, öldürüyorlar profesörü. Birini vurdum. Ama ölmüş.
Yalnız hareketli müzik çalmaya başladı. Sıçtık.
Evet evet.
Dikkat et ha burada.
Çakıyorlar birilerini.
Bakalım sıçıyorlar.
Biri aşağıdan sıkıyor. Profesör e, öldü mü? Şuraya geldim ben. Arkadan vuracağım onu. Kaçtı. Nerede o, öldü mü? Dur, bomba atacağım oraya. Oraya gitme, bomba atıyorum. Havaya uçtu adam. Bomba atıyordu önceden. Oo, dışarı çıkıyoruz. Oo, gerillalar. Gel gel gel, hemen sık. Bomba bomba atıyorum. İyi saklanıyorlar ha bak. İyi saklanıyor, arkaya mevzileniyor. Bir şey olursa sıkarız üstüne.
Şeyleri adamın silahların üzerinden geçsin. Ben
Tüküren var. Öldü. Ee, bir dakika. Tüküren var yine. Tamam. Ateş edeni vuralım.
Ben ateş etme abicim. Ben ediyorum. Boşuna mermini harcıyorsun.
Tamam. He, oraya gidemiyormuşuz.
Tamam şimdi.
Tamam, oraya gidemiyoruz.
Gidiyoruz. Böyle gideceğiz. Bak gel. Şuradan zıplayacağız. Gel.
Evet evet evet. Dikkat et ha, düşme, çok tehlikeli. Şey var, tüküren geldi.
Tüküreyim ben ona. Gel. Burada şu demek yani o harf'i yakaladığınız zaman
Tamam tamam, atladım. Bak şimdi. Bunu ne yapıyorduk biliyor musun? Bak, fire düğmesi var ya.
aktive ediyor.
Bak, buna basınca yukarıda ateş geliyor. Bak, üstünde bir şey var, onu gördün mü?
Evet evet.
Bak ama bak, onu patlatmak için iki tane şey koymamız lazım. Bak.
Evet abi onları koyacağız.
Odaya.
Biliyorum da nereden bulalım?
Ateş ve oksijen.
Gel gel. Gel gel. Önce yukarıya çıkalım.
Bir daha iniliyor buraya.
Böyle düğmeler var diye biliyorum.
Burada bir şey var.
Kapak açılıyor mu?
Kırılıyor mu acaba?
Kapak açılıyor mu?
Ya bakayım bir. Ha, açılıyor açılıyor, gel gel. Gel böyle ineceğiz. Su var, su gibi bir şey var.
Dikkat et düşme.
Lan o kadar aşağı indik ya, nasıl çıkacağız yukarıya?
Ya burada şey var işte, o tankların şeylerini aç, açmamız lazım. Vanaları var.
Evet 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 aynen.
Burada vanaları açacağız.
Aynen. Şimdi bu tarafta bir şey var mı?
Burada, burada şeyler var ha.
Tüküren var.
Tükürenler var. Tüküren var burada. Hangi tarafa gidelim?
Tamam.
Lan gideceğim zaten. Burada düşmeseydi neydi?
Birini aldım.
Neyi?
Senin tarafa doğru. Oo evet, burada ilginç bir şey var. Burayı hatırladım ben. Oha. Çok güzel bir yer var. Burayı hatırladım ben. Hatırladım. Çok güzel maceralı bir yer. Evet. Burada bir aksiyon oluyordu. Çok güzel yapmışlar ya. Çıktım oradan. Çıkamadım.
Aa, abi çıldıracağım ya.
Bak, mermi harcamak bile saçma. Git atla ortaya.
Harbi çıldıracağım ya.
En ortaya.
Sen devam et abi, ben geliyorum.
Bak. Heh. Devam. Bu bölüm bitir bari. Arkandakini öldür.
yüzde on canım var biliyor musun?
Biliyorum. Kır onu. Onu da öldür. Yaratık var.
He.
Tamam.
Tamam hadi.
Şimdi yukarı gidip şeyi öldüreceksin. Aynen. Çık yukarı. Artık yaratığı yok edeceksin.
Yaratığı.
Yakacaksın yani.
Yakacağım seni yaratık.
Aynen. Geç karşıya. Buradan sağdan. Ha. Nereye gittin?
Abi saldırıyorlar ya.
Sağındaki şey.
Tamam lan, anladım lan.
Tamam, bombanı at hemen git. Bir daha yukarı. Aynen. Aşağı oradan. Aşağı aşağı aşağı. İn in in.
İneceğim lan, tamam tamam. Sakin şampiyon ya.
Heyecan yaptım evet. Evet, orada bas düğmesini. Bitir.
Oradaki ortadaki fire diyor ona. Power'ı açmadın. Elektrik.
Ee nerede elektrik amına koyayım?
Bilmiyorum, arayacağız onu da.
Yapacağım hacı dur.
Onun da altına in. Evet, elektrik. Tamam, onun da altına inecek. Devam et. Aynen. O kapıdan gir arkanda. Aynen gir oraya, sağa dön. Gir. Gir.
Ya oğlum kolay mı amına koyayım ya? Öyle bir söylüyorsun ki ya.
Kolay değil. Heyecan yapıyoruz işte.
Heyecan. <laughs> Oo.
Tamam.
Ay.
Evet dostum.